Üniversitemiz için mobil uygulama altyapısı geliştiriliyor. İstanbul Medeniyet Üniversitesi Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültesi öğrencileri, Bilgi İşlem Daire Başkanlığı personeli ve ilgili akademisyenlerin katkılarıyla üniversitemizin tüm ihtiyaçlarını karşılayacak nitelikte mobil uygulama geliştiriliyor.
Uygulama tamamıyla yerli olup aynı zamanda üniversitemize özgün olarak geliştirilmektedir. Bu kapsamda üniversitemizde Genel Sekreter Yardımcımız, Üniversitemiz Bilgi İşlem Daire Başkanlığı, yöneticiyle personeli ve ilgili öğrencilerin katıldığı koordinasyon toplantısı gerçekleştirildi. Yaklaşık iki saat süren toplantıda uygulamaya dair izlenecek yol haritası, zaman planlaması ve kullanılabilmesi mümkün özellikler konuşulurken aynı zamanda da prototip sunumlar gerçekleştirildi.
iki bin yirmi iki yılı Sürdürülebilirlik Haftası etkinliklerimizi gerçekleştirdik. İstanbul Medeniyet Üniversitesi Sürdürülebilirlik Haftası etkinliklerinin ikincisi on dokuz yirmi üç Aralık iki bin yirmi iki tarihlerinde üniversitemiz yerleşkesinde gerçekleştirildi.
Üniversitemiz personeli ve öğrencilerin katılımına açık olarak gerçekleşen etkinliklerin ilk günü olan on dokuz Aralık Pazartesi günü Enerjide Sürdürülebilirlik, Uluslararası Enerji Depolama Sempozyumu yapıldı. Sürdürülebilirlik Haftası'nın ikinci gününde Artimu Kültür ve Sanat Platformu'nun bir etkinliği olan Artimu Talks programının ilk bölümünde Sanat ve Sürdürülebilirlik söyleşisiyle ressam Deniz Say'ı ağırladık. yirmi bir Aralık Çarşamba gününde Üniversitemiz Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültesi Moleküler Biyoloji ve Genetik Bölümünden Profesör Doktor Turgay Çakmak'la atık yağlardan biyodizel yakıt yapım atölyesini gerçekleştirdik. yirmi iki Aralık Perşembe günü Üniversitemiz Turizm Fakültesi Gastronomi ve Mutfak Sanatları Bölümü tarafından Orhanlı yerleşkemizde düzenlenen Sıfır Atıkla Türk Mutfağı başlıklı yemek organizasyonu kapsamında bölüm öğrencilerimiz sıfır atık yaklaşımıyla hazırladıkları özel bir menüyü konuklara sundular. Sürdürülebilirlik Haftası'nın son günü olan yirmi üç Aralık Cuma gününde İstanbul Medeniyet Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Fizyoterapi ve Rehabilitasyon Bölümünden Doktor Öğretim Üyesi Gökçe Leblebici'nin Fizyoterapi ve Sürdürülebilirlik konulu söyleşi etkinliği gerçekleştirildi.
Beş Boyutlu Gelecek Projesi'nde güz eğitim dönemi tamamlandı. İstanbul Kalkınma Ajansı desteğiyle Sosyapark tarafından yürütülen Üsküdar, Kadıköy, Ümraniye, Sultanbeyli ve Sancaktepe olmak üzere beş farklı ilçede ve on yedi okulda yürütülen beş Boyutlu Gelecek Projesi'nin güz eğitim dönemi tamamlandı.
yirmi iki Kasım tarihinde Üsküdar Bağlarbaşı Kongre ve Kültür Merkezi'nde ilçe kaymakamları, belediye başkanları, İl Milli Eğitim Müdürü, İl Müftüsü, İstanbul Kalkınma Ajansı Genel Sekreteri, İlçe Milli Eğitim Müdürleri, ilçe müftüleri, okul müdürleri, öğretmenler, din görevlileri, muhtarlar, esnaflar ve ailelerin katılımıyla Rektörümüz Profesör Doktor Gülfettin Çelik'in sunumlarıyla tanıtım programı düzenlendi.
bir Aralık tarihinde ise Sancaktepe Recep Tayyip Erdoğan Kongre ve Kültür Merkezi'nde İstanbul Valisi Ali Yerlikaya'nın katılımı ve konuşmalarıyla Rektörümüz Profesör Doktor Gülfettin Çelik'in ve Sosyopark Müdürü Proje Koordinatörü Profesör Doktor Faruk Bal'ın sunumlarıyla tanıtım ve bilgilendirme toplantısı yapıldı. Her iki toplantıda ailelerin, din görevlilerinin, muhtarların, esnafların ve eğitimcilerin gençlerle iletişiminin önemine dair vurgu ve hatırlatmalar yapılarak proje faaliyetleri de anlatıldı.